Ünye, ülkemizin en nadide köşelerinden bir tanesi. Öncelikle bu güzel şehre belediye başkanlığı yapmaktan dolayı mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Tarihi altyapısı, doğal güzellikleri, kültürel zenginliğiyle gerçekten Türkiye'de adından söz ettiren son derece kendine münhasır özel bir ilçedir Ünye. Güneşin denizden doğduğu, güneşin denizden battığı, üzerine şiirler yazılan, besteler yapılan özel bir şehirdir Ünye. Bu şehri gelecek kuşaklara daha da güzel bir şekilde aktarabilmek, altyapısını gelecek kuşakların istekleri doğrultusunda değiştirebilmek, doğal ve kültürel zenginliğini onlara aktarabilmek, o mirası çocuklarımıza bırakabilmek anlamında tüm ekibimizle beraber gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Öncelikle tarihi ve kültürel yapıya değer veriyoruz dedik ya, işte bildiğiniz tüm yolları unutun ve Ünye'de kültür yoluna doğru bir şöyle yönünüzü çevirin istedik. Onun için bu anlamda başta Yalı Kilisemiz olmak üzere, Saray Hamamımız olmak üzere, Kefeli Hanımız olmak üzere, müze evimiz olmak üzere ki yaşayan kültürel miras müzesi haline getirmek suretiyle geçmişten geleceğe bir bağ kuralım istedik. Onun için baktığımızda Ünye'deki gerçekten güzellikleri saymakla bitiremiyoruz. Ünye'mizde bir çamlığımız var ki dillere destan. İşte buraya güzel bir proje çalışılıyor. İnşallah bir iki gün içerisinde ihaleye çıkılmak suretiyle orada da halkımızın isteği doğrultusunda bir projeyi hayata geçirmiş olacağız. Dış cepheleri yeniliyoruz. Ünye'mizde baktığımızda son derece kötü bir vaziyette bulunan belediye sineması ve kültür sarayı olarak bildiğimiz yeri yıkmak suretiyle üzerine modern bir iş merkezi inşa ediyoruz. Deniz seviyesinin tam 9 metre altına inmek suretiyle yapılamaz denileni yapıyoruz Ünye'mizde. 24 dönümlük alanı Kültür Sarayı ve önündeki meydanıyla, otoparkıyla bir şehirde olmazsa olmaz var olan kültürel altyapının kurulması ile ilgili bir alanı yeniden inşa ediyoruz. Yollarımızın altyapısını hem doğalgazıyla hem de diğer elektrik ve altyapı çalışmaları bittikten sonra sıcak asfaltla buluşturuyoruz. Ünye merkezde konuşula konuşula tam 30 yıldır konuşulan tabakhane meselesini DSİ ile beraber kökten çözüyoruz.
Deremizin her iki yakasını gidişli gelişli karayoluyla donatmak suretiyle Ünye'ye nefes aldıracağız dediğimiz seçim dönemindeki projelerimizi bir bir hayata geçiriyoruz. Yeni yollar açıyoruz. Yeni ufuklar açıyoruz Ünye'mize. İşte bu yollardan bir tanesi de şehri Büyük Cami noktasından denizle buluşturacak olan, deniz havasının içeriye girmesini temin edecek olan kentsel dönüşüm alanı olarak planladığımız Rüzgarlı Sokak'taki yıkım çalışmalarımızı da yakın zaman içerisinde bitirmiş olacağız. Biz bu kente aşığız, biz bu kenti seviyoruz. Onun için insan aşık olduğuna, insan sevdiğine koşa koşa gidermiş. Biz de bu güzel şehrimize belediye başkan yardımcılarımızla, müdürlerimizle, tüm ekibimizle beraber gece gündüz demeden koşarak hizmet üretmeye devam ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Amacımız önce geçmişte yıkılmış, harap olmuş tarihi binaları gün yüzüne çıkarmak. Amacımız yeni yapılaşmalar ortaya koyarken yeşil ile şehri, mavi ile şehri, yapıyla şehri yeniden buluşturup o güzel kentimizde, o güzel Ünye'mizde gelecek kuşaklara, gelecek nesillere 21. yüzyıl kentine yakışan bir şehir bırakmak. Onun için imar ve inşa çalışmalarına gece gündüz devam ediyoruz. Bu şehir zaten doğasıyla çok güzel, Asarkayası'yla çok güzel, binicilik tesisleriyle çok güzel. Bu şehrin yaylaları var. Çok güzel gerçekten ve deniziyle çok güzel. Masmavi, bazen hırçın dalgalarıyla var olan bir Karadeniz'imiz var. Ve Ünye hep sloganlarda ifade ettiğimiz gibi Kadılar şehri. Kadılar yetiştiren bir şehir. Onun için buradaki Kadılar yokuşumuzu yeniden imar ve inşa ettik. Oradaki kadı evlerini yeniden ihya ediyoruz. Bakırcılık sanatını yeniden gün yüzüne çıkartıyoruz. Çömlekçilik sanatına bir el atalım istedik. Yeniden onu gün yüzüne çıkartıyoruz. Bir orta çarşı, dört arasta dedik. Çarıkçılığı, çapulacılığı, bakırcılığı, bunları gün yüzüne çıkarmakla ilgili yeni yeni çalışmalar üretmeye devam ediyoruz. Gerçekten o projemiz hayata geçtiğinde Orta Çarşı Osmanlı dönemindeki o şaşalı günlere, o güzel günlere yeniden kavuşmuş olacak. Biz Ünye'ye aşığız. Ünyeli hemşehrilerimiz bize güvendiler, bize inandılar. Biz de ekibimizle beraber bu Türkiye'nin nadide köşesi olan, nadide ilçesi olan Ünye'mize hizmet etmekten dolayı onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz ve Ünye sadece geçilecek değil, Ünye kalınacak yerdir. Ünye, Samsun istikametinden beri doğuya doğru geldiğinizde Güneşin denizle beraber sizi karşıladığı, turizm kapılarını açtığı o güzel şehirdir. Ünye 3 medeniyete ev sahipliği yapmış olan Ünye Kalesi'ni bağrında barındıran bir şehirdir. Ünye gerçekten biraz önce ifade ettiğim gibi güneşin denizden doğup denizden battığı bir şehirdir. Ve bu şehre tüm Türkiye'yi, bu şehre sesimizin ulaşabildiği tüm hemşehrilerimizi ve tüm dünyadaki doğa meraklılarını, kültür meraklılarını, tarih meraklılarını Ünye'mize bekliyoruz. Bu şehir sizleri bağrında barındırmaktan dolayı, bağrını size açmaktan dolayı mutlu olacaktır diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla, en içten duygularımla selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.